Merhaba değerli izleyenler, Trend Sektör programına hepiniz hoş geldiniz. Ben muhabir Burçin Tellioğlu. Sektörler arası yolculuğumuz hızla devam etmekte. Bugün ülkemizin güzel şehri Antalya Muratpaşa'dayız. Üstüner Besicilik'teyiz. Yanımızda firmanın sahibi Sayın Oktay Üstüner Beyefendi bulunmakta. Merhaba Oktay Bey, nasılsınız?
İyiyim Burçin Hanım, sizler nasılsınız?
Çok teşekkür ederiz. Öncelikle bizleri konuk ettiğiniz ve programımıza konuk olduğunuz için. Elbette değerli faaliyetlerinize, hizmetlerinize geçeceğiz. Geçmeden önce sizleri kısaca tanıyabilir miyiz lütfen?
Ee, ben Oktay Üstüner, otuz yaşındayım. Ee, işte bu kurbanlık işleriyle uğraşıyoruz.
Kurbanlık işleriyle uğraşıyorsunuz. Büyükbaş mı küçükbaş mı hayvanlarınız?
Büyükbaş da var ama şu anda büyükbaş için e, şeyimiz bitti artık.
Hı hı.
E, satıldı. Küçük başlarımız var. Çebiç, koyun, kuzu, koç kısmı.
Çok güzel. Çok güzel. Nereden alıyorsunuz peki?
Nereden alıyoruz? Ee, yayla kesimlerini alıyoruz. Anamur, e, Isparta, Yalvaç, Korkuteli. Yani mesela kuzu için Korkuteli. E, Korkuteli'nden tercih ediyoruz.
Hı hı.
Çebiç kısmı, e, Çebiç kısmını Isparta, Anamur tarafından getiriyoruz.
Çok güzel. Yani bu aralarındaki fark nedir peki? E, aldığınız yerlerdeki fark.
Aralar.
Kamera arkası biraz bahsetmiştiniz de gayet iyiydi. Seyircilerimiz de bunu merak eder.
Ya bu fark e, şöyle. Fark e, şimdi Anamur tarafında çebicin kesimi, yani dağlık, yamaçlık, kekik, ardıç, ne bileyim çam.
Evet, evet, evet. Evet, etin tadına göre değişkenlik gösteriyor.
Heh, yani
Her memleket e, kendi memleketinden gelen ürünleri daha çok, e, küçükbaş hayvanları daha çok tercih ediyor sevgili izleyenler. Peki sizi rakiplerinizden ayıran en önemli özelliğiniz nedir?
e, rakiplerimizden ayıran e, en önemli özelliğimiz, biz bu işi yani gönülden yapıyoruz, severek yapıyoruz.
Evet.
Yani yok bu mal satıldı, buna yemini düşürelim falan filan, öyle bir düşüncemiz yok. Bu bizde yani bir biraz affedersin madde bağımlılığı gibi bir şey oluyor artık. Yani biz bu biz bunlarsız yapamıyoruz.
<laughs> Değil mi? Hastalığı hastalık gibi bir nevi.
Aynen.
Yani hayvanları sevme hastalığı, onları büyütme, onlar büyüdükçe, yemini verdikçe, ilgilendikçe onlarda bir gelişme görmek sizi çok mutlu ediyor, değil mi?
Tabii. Aynen. Her günlük üstüne koydukça yani biz deşarj oluyoruz.
<laughs> Ne güzel.
Böyle ayrı ayrıyetten bir mutlu oluyoruz yani.
Peki yaklaşık on yıldan on beş yıldan beri bu işi yapan e, bir besici olarak e, hayvancılık yapmak isteyen gençlerimize genç bir girişimci olarak buradan ne söylemek istersiniz?
Ya, tabii ki öncelikle içinde olması lazım bu.
Evet, kalben.
Yani bu
on yılı aşkından beri besicilik yapan e, bir iş insanı olarak buradan besicilik yapmak isteyen gençlerimize neler söylemek istersiniz? Genç bir girişimci olarak.
ne söylemek isterim? Ee, yani tabii ki öncelikle içinde bu sevginin, aşkın olması lazım.
Evet, evet.
Ee, bu iş gerçekten hani öyle yani Kolay bir iş değil yani. Kolay bir iş değil.
Doğru.
Biraz imkan meselesi.
Hı hı.
Biraz tabii ki fiziki özelliğe bağlı. Yani biz şimdi kendimizden güçlü hayvanlar besliyoruz yani gerçekten.
Hı hı. Doğru, doğru. Gerçekten öyle.
Yani bu hayvanların yani yem ihtiyacını, ne bileyim ilaç masrafını karşılayabilecek kapasitede olması lazım insan.
Gerçekten öyle. Doğru, çok doğru söylüyorsunuz. iki bin yirmi beşin Kurban Bayramı'nın yaklaştığı şu günlerde küçükbaş hayvanınızın minimum ve maksimum fiyat aralığını öğrenebilir miyiz sizden?
Minimum on beş bin ila yirmi, kırk bin lira arasında, e, maksimum kırk bin lira arasında değişiyor.
Harika, harika, çok güzel. Helal kesim ve İslami şartlara uygun olarak değil mi?
Tabii ki, tabii ki e, İslami şartlara uygun bir şekilde burada kesimhanemizi de gördüğünüz tadilatta şu anda.
Evet.
E, yani İslami kurallara uygun bir şekilde kesim, paketleme e, ücretsiz bu şekilde e, sunum yapıyoruz yani müşterilerimize.
Çok güzel. Harika. Peki tüm Türkiye'ye, e, buradan Muratpaşa'ya, Batı Antalya'ya, e, tüm Anadolu'ya ve tüm Türkiye'ye buradan son olarak ne söylemek istersiniz? Ekrana lütfen.
Bu işe gönül verip emek verenlerin her, hepsine yani bütün dostlarımıza, bütün vatandaşlarımıza selam yolluyorum buradan. Öncelikle. Ee,
Teşekkür ediyoruz. Bizlere iletmiş olduğunuz değerli bilgilerden dolayı çok teşekkürler Oktay Bey.
ben teşekkür ederim.
Çok sağ olun. Sevgili Trend Sektör izleyicileri, bizleri takipte kalın. Hoşça kalın.